Ne zaman bitirdin sen dondurmanı ya?
Aldın.
Ha dün mü?
Hı hı.
Bakayım bitmiş mi dondurman? Bakayım dondurmana bitmiş mi?
Işığı açayım mı?
Bitmiş. Afiyet olsun ata.
Hadi dondum. Hadi ne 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 hadi.
Benimki bitmemiş.
Işığı açsana oğlum.
Ne yaptın?
Dondum ne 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 baktım.
Güzel mi?
Hı hı hı.
Hmm.
Hı hı.
Ne yapıyorsun ata?
Mami dondurmanı mı dinliyorum?
Bundan daha kötüsü olamaz.
Ata ne yaptın? Ata?
Burada var.
Evet.
Mama da nerede?
Oh my god.
Oh my god.
Hey. Afiyet olsun ata. Azıcık da bana bıraksaydın.
Övgü ışığı açsana kızım.
Tabii, tabii ki bakacağım.
Bıraktım ben.
Azıcık da bana bıraksaydın ata.
Sağ ol canım kızım.
Bıraktım.
Hani?
Burada.
Bundan daha kötüsü
Burada da. Hmm.
Afiyet olsun ata.
Yemedim. Yemedim.
Ata?
Hı hı.
Dondurma nerede oğlum? Bitirdin mi dondurmanı?
Hı hı.
Maşallah ne güzel yemişsin.
Annenin de.
Anneninkinden yedin.
Hı hı.
Lan! Vay seni vay. Doydun mu?
Bundan daha kötüsü olamaz.
Ne oldu?
Evet fark ettik.
Ay inanmıyorum.
Dondurmayı her yere bulaştırdınız galiba. <laughs> Yok artık. Evet şimdi şu an daha kötü oldu ama.
Evet.
Bundan daha kötü olamaz demiştin ya. Bu daha kötü oldu.
Bir tadına baktım.
<laughs> Ne yapacaktın?
Ben de bana
<laughs>
Bacağını mı ısıracaksın lan? Ha, koltuğa da bulaştırdım. Bak şu an daha da kötü oldu. Gördün mü?
Eyvah. Ata. Ata gel ben senin tadına bakayım gel. Gel ben senin tadına bakayım. Her yerin.
Benim de bitti.
Hayır buralarında dondurma var ya onların tadına bakayım mı?
Bak bakma.
<laughs> Bakayım gel gel.
Yesin lan annen gel. Yaklaş da yesin seni.
Gel gel. Gel gel.
Ne diyorsun?
Ne yazıyor? Atanın dondurması. Ne yazıyor?
Ama ye. Yemeği, yemeği.
Ver ben çekeyim sen ye.
Alamıyorum.
Ay Ata.
Ne oldu bir tanem?
<laughs>